Bir varmış, bir yokmuş.
Heveslerin kursaklarda kaldığı ve buraya zamansızlar diyarı demişler.
Bir diyar varmış.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde Taner babasına ait izler bulunmasının ardından bu olayın üstüne daha da gidecektir. Asuman ve Ramazan tam mutlu oldu derlerken dükkanlarıyla ilgili yasal sıkıntılar çıkacaktır. Bir türlü yüzleri gülmeyen amcaoğulları şimdi de hapse girmemek için uğraşacaklardır. Tüm bunlar yaşanırken Meryem ve Rıfat olayında Rıfat bir kızla evlenecektir. Meryem'in pişman olup Rıfat'a dönmesi herkes tarafından beklenirken Rıfat Meryem'i maalesef yine unutamayacaktır. Hala içinde Meryem'in aşkıyla gezen Rıfat başka birini sevmese de evlenmek zorunda kalacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönül Dağı dizimizi cumartesi akşamları TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.